Diyorum, motor da mırıldanıyor. Ya gidemiyorum, yeter işte, gücüm buraya kadar, ben <laughs> git.
Onun da bir canı var yani.
İnşaat firması, onun ismini de vermeyeyim, o da bilinen bir yer çünkü. Ee, çalışanı yeğeni işte, o da orada oturuyor. Biz plan proje düşünüyoruz. O sırada işte abimin aklında B M W X beşin orijinal jantını takma projesi var. Ee, olmaz değil. Ee, ben onu çok iyi tecrübe ettim. Abim yani sana bir kere olmaz dedim mi <laughs> o işin olacağını görüyorum. Çektik. Çocuk daha görür görmez <laughs> kafasını eğerek
Dükkanın içine kaçtı. <laughs>
Tabii ki muazzam sonuçlar elde ederim. Onu biliyorum ama bu arabayla değil, bu firmayla değil. <laughs> Arkadaşlar Peugeot üç yüz bire bulaşmayın. <laughs> Yani evet, viraja girmeyi gerçekten çok seviyorum abi. Hani sen bana...
Viraja girmek mesele değil, viraja çık, virajdan çıkabilmek önemli.
<laughs>
Hayır. Adıma sıçtım.
Arkadaşlar bunu söylemesinin sebebi var. <laughs> Benim olaylarım bu kadar değil.
Sen adam olmazsın. Bunca sene umutla bekledim ki adam olacaksın. Bugün iyice kanaat getirdim. Sen adam olmazsın.
<laughs> Bir daha düşmem yok. Ama yani ağaçtan girmeler olsun, zıplamalarım çok meşhur. <laughs> Kasis göremiyorum.